Herkese merhaba arkadaşlar. G T A beşin on üçüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Uzun zaman oldu, tam bir on iki on üç gün oldu. Ee, ama size bir sürprizim var. Türkçe yama yükledim. Bakın altta joblar artık tüm silahçılarda diye bir mesaj çıktı, görmüşsünüzdür. Hemen başlayalım, özlemişim ya. La yumruğum tutmadı. Kaçma. Oh, seviyorum sizi ya. Hey merhaba adamım. Ha bunu. La dur adam gelsin, dur. Dur adam gelsin, orospunun çocuğu. Bak aa benim arkadaş ezdi. Senin annen kaçsın annen, dur kaçma. Ben bunu altıma alacağım amına. Ben de onu ezeceğim. Silahla öldürmem ben bunu. Orospu çocuğuna bak ya, yaya geçişindeki adamı eziyor. Ne hukuk tanıyor ne başka bir şey. Mavili değil mi? Neyse, hangi arabaydı? Bu. Çık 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 çık. Çık bak nasıl korkak kaçıyor. İn. İn. İn kardeşim. Bir ölmüş. Bana koymam bunu, şekilli şukullu öldürecektim, bu ölmüş ya. Bak benim gibi böyle sakin trafik kurallarına uyacaksınız. Sadece benim acelem var diye hiçbirine uymuyorum. Çık! Yok çık ha, çık. Amına koyarım ha. Bir de öyle çığlık atıyorlar ki amına koyayım. Sen dersin ne? Sen dersin silahla adam vurduk. Evet vurduk. Hemen şuradan burnum kaşınıyor ya. Uf. Şimdi kamerada olmasaydık. Fahişeyi izle. <laughs> Aşağıda fahişeyi izle çıktı. Fahişe hangisi amına koyayım? Bu mu? Ben demedim sana fahişe izle diyor. Fahişe sana diyor, ben demedim. Dur ha gidelim fahişeyi izleyelim arkadaşlar. Fahişeyi bulmaya gidiyoruz. Bak çık ha. Kırma şu direksiyonu. Öldürürüm ha! Ya bak geli geli bana çarpıyor. En nefret ettiğim şeydir ha. Bak hele bak bak. Bak hele, panik yapmayın. Panik yapmayın. Allah hepinizin belasını versin. Kahretsin sizi. Ya ne ki bir göreve gideceğiz. Mahsus hepsi panik atak geçirdi ya. O fahişe dediği bu mu acaba?
Damn, that must be my girl.
Lanet olsun, bu benim kız olmalı. Ben bunu keyifle izlerim. Nasıl izleyeceğiz acaba? Diyor ki fahişe birazdan bir arabaya binecek. O arabayı takip et ve sürücüsünü öldür. O sürücüsünün amına koyarım. Fahişe benimdir. Piç.
Hey, what up, girl? You won't get down?
Ne, <laughs> ne haber kızım, kopmak ister misin? Bugün olmaz tatlım, birisini bekliyorum.
Whatever. You ain't nothing. I'm out of here.
Gerizekalı, eğer o kız arabana binerse seni öldürürüm. Kız belalı. Fahişe maşa ama ölürüm ölürüm. <laughs> Acaba hangi arabaya binecek?
Just get the fuck out of here, Nutless.
Buradan siktir git yeter, çüksüz ibne seni. Nefesin emsemdeyken ben nasıl iş yapacağım?
Girl, it's a fucking free country.
Ya amına kodumun oğlu, benle iş yap.
This ain't no sidewalk.
Uf var herhalde bu kızı götürür valla, bunun arabası biraz lüks. Gitme hatun. Hey bebeğim, beni özledin mi? Vallahi özlemiş.
I was starting to think you weren't coming.
Amına kodumun kızı özlemiş, nasıl özlemesin? Neyse şimdi bir Bunu bir takip edelim. Hedefi öldür. Şimdi hedefin amına koymaz mıyım? Koş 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 koş. Amına adamın. Bak kıza derse göre. Aa kız kız kafana diyecek. Ey kafanı kız.
You know, I don't even feel bad about
Evet. Bölgeyi terk et diyor. Niye amına koyayım, ben zaten kızla gideceğiz. Adamı öldürdük, bölgeyi niye terk ediyoruz ya? Tüh. Ben dedim kızı biz götüreceğiz, lanet olsun ya. Bırakın keşke şu alt yazıları başta indirseydim. Ne kadar eşeğim ya. Lester'ı arıyoruz.
Hey, man, I wiped that software for you.
Hey dostum, o yazılımı senin için temizledim.
Ah, excellent news.
O harika haber, sonra konuşuruz.
I'll speak to you soon.
Yarrak bir görevdi ama çok eğlenceli. Ahlaksız başkan suikastı. Öldürdüğümüz adam başkan mıymış? Vay be. Bu ne la? Bu eğlence parkı mı? Şimdi ben sizi kardeşlerimize harika gösteriler yapacağım. Nasıl araba sürdüğümü bildiğiniz için. Size burada şekilli bir gösteri yapayım ya.
To understand
Çık. Aa polis bey, pardon.
Look out for fools like me.
young people self-worship, giving up
Pardon. Pardon pardon pardon. Burada kızımı alıp size harika bir gösteri yapacağım.
functions, then
Şu radyo başımı yedi amına. Evet geliyorum. Geliyorum. Bak kızımı bölmeden geliyorum hem de bu sefer. Haydi bismillah. Bak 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 izle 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 izle. Ulan of of, oraya da çarpmasayım daha güzel olabilirdi de. Ne ki şansımıza denize geldik ya. Hiçbiri denize girmemiş. Bayanların. O valla varmış. Elimdeki bıçak onu korkutmasın. Yo yo. Neyse gidem hele. Merhaba. Merhaba. Ulan la yanlışlıkla vurdum. Yanlışlıkla vurdum.
Did anyone else see that?
Korkma. Ne oldu la delikanlı, zoruna mı gitti karıya vurdum he? Elimdeki bu bıçağı götüne sokayım mı? Lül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 ü. Çaktırmadan nasıl kaçıyor amına? Hmm. Şöyle kaslı gel la, karını vurdum, gel benimle dövüş. Bak işte çıktığın adama bak, seni sattı. Şimdi ben o adamı öldüreceğim bak. Nasıl kaçıyor amına koyayım, koşu birincisi bu. Ben zaten sporcuymuş, hakikaten sporcu çıktı. Nasıl kaçıyor?
Hey, how'd you get my number?
Kaçma.
Roll on me, fool.
Kaçma. Bak. Eli taklidi yapmıyorsa benim adım Umut değil. Polis bey neden kovalıyorsunuz? Ben magazinciyim. Polis de amına müdahale etmiyor, çarpıyor. Devlet malı ya amına koyayım. Çarpıyor arabayla. Ula o müdahale etsene herife. Arkadan çarpmakla bu iş olmaz ha.
Hadi ya gayret yakalarsın be. Hadi ya gayret yakalarsın be. Aa valla po polis sıkıştırdı herifleri. Oo, herifler polise ateş ediyor. Polis birini ezdi amına koyayım. Oha, olaya gel olaya. Aha valla polis bu. <laughs> Amerikan polisi şaşırtmıyor. Valla pompalıyla müdahale etti. Helal olsun, ben böyle bir şey beklemiyordum. Aha polise araba <laughs> çarptı. Ay olaylar tamamen doğal akışında. İyi misiniz? İyi misiniz? Yarın bunlara sıkan öbür gün bize sıkar amına. Eşek herifler. Biraz akıllı olun, akıllı. Ambulans yetişin. Yetişin, polisimize sıktılar. Yetişin. Bu arada polis gene peşimize takılmış. Hemen kurtaralım. G T A, G T A Vice City'de polisler böyle kolay gelmiyordu ha. Bunda amına koyayım silah çıkar hemen geliyorlar. Vice City'de ile bazukayla birkaç kişi <laughs> öldürünce geliyorlar. Lester gene bizi arıyor. Hele bakak ne isteyecek.
So who the fuck don't you like today?
E bugün hangi sikikten nefret ediyorsun? Elemanın adı Isaac Penny. Kendisi acımasız ve kapitalist bir adamdır. Bizden bir milyarderi öldürmemizi istedi arkadaşlar. İşçilere eziyet ediyormuş. Kapitalist bir herifmiş. Diyor otobüse bin git, herifi ezmi öldürmüyor amına koyayım. Adam da bisiklet sürüyormuş. İşte o zenginlerin değişik fobileri yok mu? İşte halktan biri görünme çabasındalar ha. Yok bisiklet sürerim. Yok ama otobüse binerim. Siktir git lan. O zaman villada yaşama. Bir kıyafete on bin yirmi bin dolar veriyorlar. Halktan biriyiz biz. He he. Halk götünü siktirse yirmi milyar alamaz. Halk. Şu otobüse binelim. Milyarder herif de belki oraya biner. Hedefin yeri belli olana kadar bütün otobüs duraklarına git. Hı. Ya gel de o herifi ara amına. Milyarder adam hangi durakta bizi bekliyorsa.
A mile.
Ya çık ha! Bu nerede önümüze girdi bak. Sinirli asabi adamım. Şimdi sana ateş ederim ha. Ay yarrak. Bak hepsi gene panik atak geçirdi. Bak bak bak.
We got no seatbelts back here.
Tamam tamam müşteri bey. Müşteri rahatsız olma.
Bus driver. I really like that guy.
Orospu çocuklarında hepsinde panik var. Ben ne yapayım? Bir otobüs durağı da budur acaba milyarder burada mı? Yok bu atlet giymiş, bundan milyarder mi olur?
Damn, would it kill you to crack a smile?
Lanet olsun, bir tebessüm etseniz ölür müsünüz?
Who farted?
Ölürler valla.
Come on, that's disgusting.
Kim osurdu lan? Amına kodumun cami aç, bana mı söylüyorsun? Şuraya bakalım hele milyarder burada mı? Yok. Bunun kot pantolonu falan fazla yirmi dolardır.
Get in, we running late.
Vay be. Bunların halk otobüsü de baya büyükmüş ha. Ben milyarderi gözünden tanırım amına. Gözünden.
Oh man, there's an
Adam her yeri kusmuk olan koltuğun altında.
vomit.
Yarrağım tamam, temizleme fırsatımız olmadı ya. Diyor hamburger kabuğu var şeyde, koltuğun altında. Ne yapayım? Elemanın biri yemiş atmış altına. Psikopat mı yok sanki? Çık hele çık. La hadi la, bu milyarder nerede lo? Bakalım hele bu milyarder mi? Bu olabilir.
Well, you're late, late, late.
Aslında geç kaldın, çok geç.
That'll be one fifty.
Kusura bakmayın.
Mister Penny, ain't it? Bear hike. Forget about it.
Unut gitsin. Bilmediler, geri gitti. Korktu ne? Bir yaşlı teyzeden şeyi de çaldı. Senin ben amına koyarım bak.
He's got a gun!
Ne polisi niye arıyorsun? Ben bunu öldürmek için şey yaptım. Dur dur.
Just business shit. You know how it is.
Polisi aramayın. Orospunun çocuğu. Geliyor yaşlı kadın bisikletini çalıyor. Öyle çalınmaz, böyle çalınır. Çık la çık çık çık. Sür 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 sür. Ara sokaklara gidip polisten kurtulalım. Belliydi onun milyarder olduğu, onun gıcıklığından belliydi amına. O kadar ki paraya kıyamıyor. Halk otobüsüne biniyor. Pis pinti, sapık. Yaşlı kadının bisikletini çaldı ya. Günah inşallah ona gider. Çünkü ben de onun oradan aldım bisikleti. İnşallah günahı ona yazılır. Çık! Polisten kurtulalım. Oo düştüm düştüm düştüm. Al orada polis geliyor. Bin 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 bin. Evet polisten kurtulduk. Şimdi Lester'i arayalım.
Green light?
Yeşil ışık, evet evet bitirdim adamı. Görev tamam. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha burada sona gelmiş bulunmaktayız. Bisiklet gördüğünüz üzere bitirelim. Bu erkek mi karı mı? Kadın. Hanımefendi neden dünyadan bıkmış gibi bir haliniz var? Lan dur, karıyla konuşuyorum. Atlamayın atlamayın. Ne gelip beni mi vuracaksın? Gel la. Anneni yere yatırırım. Ben karıyla konuşuyorum. Karıyla. Karıyla konuşunca hiç kimse bana müdahale etmesin. Yılda bir karı benimle muhatap olmaya çalışıyor. Bu gelmiş. Hanımefendi gitmeyin. La o karı nereye gitti? Dur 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 dur. O da en iki hayattan bıkmış karı bana vermeye çalışıyordu sanki. Öyle hissettim ama. Nereye gitmiş ya? Bu o muydu? Yok. Ş Bu o muydu la? Yok. O karı neredeydi ya? O kaçan karı mı acaba? Ha vallahi o karı budur. Hanımefendi size kurban olurum kurban, ben sizin için her şeyi yaparım. Tülay ne olur geriden Tülay.
Now, motherfucker.
Çekil önümden abi. Karıyla konuşacağım, engel oluyorlar. Merhaba. Merhaba. Lütfen. Allah rızası için sakinleşin. Bak şu şişko hiç koşuyor mu? Sen de koşma. La la. Bunu takip edeceğim. En son durana kadar ben bunu takip edeceğim.
Yes, I'd like to make a reservation for one, please. What time do the clubs close round here?
Aha, polis de beni gördü. Polis bir siktir git, ben bu karıyla konuşmaya çalışıyorum. Kötü niyetim yok polis. Polis amına koydurtma polis.
Dickhead.
Ateş et, ateş etmeyin. Ne biçim kovalıyorlar şimdi. Eh, karı. Ya karı kaçtı, sizi sikerim bak şimdi ya.
You little shit.
İlla Keleşnikov'la ateş mi edeyim? Bak karı kaçtı karı. Karı nereye gitti ya? Ver motoru. Hep sizin yüzünüzden ha. Ha valla karı orada. Aşkım. Yok bu değil. Benim hayatım nereye gitti ya? Nereye gitti o kadın?
No way!
Ben son kendimi de yakarım, siz, sizi de yakarım ha. Karının bana yerini gösterin. E ben o polislere şimdi ne yapacağımı biliyorum ben. Onlar yüzünden karı kaçtı karı. Nerede polis? Gelsin gelsin. Sizin yüzünüzden hayatımın aşkını kaçırdım. Hayatımın aşkı. Çık! Acıyanın amına koyayım size. Piçe bak ya. Dört yıldıza çıktık. Helikopteri de indirelim hemen. Şehirdeki bütün polisleri temizlemenin vakti geldi bak. Öl Oğlum size yaşamak haram la. O karı bulunmayan. <sighs> Neyse en azından ölürüm ölürüm dedim, öldüm. Hayatımın aşkı için değerdi. Çok erken bir ayrılık oldu bizim için ama yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın.